Evet sevgili dostlar, Salman Yücel kanalına hoş geldiniz. Bugün güzel bir gün. Güneşli. Sıcak değil ama iyi bir gün. Bulut yok. Rüzgar var. Bugün ters rüzgar esiyor. Aslında tek aldığım yavruyu bugün uçurmak istiyordum. Rüzgar biraz fazla. Yoğun bir rüzgar var. Ondan dolayı yeni uçurmaya başladım. Yavrular uçuracağım. Belki de onu da atarım diye düşünüyorum ama rüzgar biraz ters esiyor, ondan dolayı yavrular uçuralım bugün inşallah. Tek aldığımız yavru burada, gök akkuyruk 3 aylık bir yavrumuz, erkek. Kızdı biraz ama biraz kızgınlık belirtileri var. Yukarıda kanat falan vuruyor. Bel kırmaya şey diyor kızgınlıktan dolayı. Bunu mu uçursam yoksa buradaki kapısın. Burada durun bakın, durun bakın, durun bakın. Bu uçan yavru üzerindeki dumanlı kuyruk ballı, şu karşıdaki ballı o tek aldığım yavrunun kardeşi. Bir de bu boz. Bunları bir uçuruyorum. Olmazsa bunları bir uçurayım. Daha sonrasında rüzgar hafif o zamana kadar eğer dinerse tek aldığım kuşu da bugün uçururum. Bakalım ben bugün ne yapacak. Ne yapıp ne yapmayacağı bugün belli olur. Belki de uçurmam da yani. Yarın hava daha güzel gösteriyor aslında. Belki de yarın uçururum. Şunlardan bir başlayayım ben. Bismillahirrahmanirrahim deyip. Evet, yavruları piste çıkarttım. Değneğimizi alalım. Haydi bakalım. Hadi bismillah. Normalde bu tarafa doğru rüzgar eserdi. Bugün bu tarafa doğru esiyor. Haydi. Devam. Yavrular çevirdi maşallah. İkinci, üçüncü uçuşlar ancadır yani. Bak bir tanesi yanlışlıkla ağaca, rüzgarın şeyinden ağaca attı. Kalk.
Ha, bugün çok, çok ters bir rüzgar esiyor ya. Kuşlar <laughs> normalde hep bu tarafa doğru giderdi. Rüzgar o tarafa doğru sürüklüyordu. Bugün tam ters tarafa da kanat çırpıyorlar. Rüzgarlı havalarda yavrular uçurmak daha güzel. Çevirmeleri, taklayı çevirmeleri falan daha kolay oluyor. Ben bunları birkaç rüzgarlı havada böyle uçurdum. İki tanesi yaklaşık 2 hafta oluyor yeme düşeli. İki tanesini o şekilde taklaya çevirdi. Çevirttirdim daha doğrusu. Taklaya çevirttirdim o şekilde. Rüzgarlı havada olduğu için. Bir tanesi de bugün yeni yeni gördüğüm kadarıyla aynı bu şekilde rüzgarda aha çevirdi bak. O da yeni yeni çevirmeye başlamış. Hele bunlar bir uçsun. Bu rüzgarda diğer teke aldığım kuşu uçurmayı düşünmüyorum. Bayağı bir rüzgar var. Onu yarın inşallah hava dinerse, eğer biraz şu rüzgarı dindirirsek inşallah <clears throat> o zaman uçururuz. Evet, şimdi şöyle bir damızlıklarımıza göz atalım. Haydi bakayım. Şu da bir taklayı bir sertleştirmedi ya bir dişi. Şöyle epeydir taklaya çevirdi ama yeni yeni sertleştirir diye bekliyorum, umut ediyorum. Kızgınlıktan mıdır nedense bir türlü taklayı sertleştiremedim onu. Uçuruyorum ama taklayı sertleştirmedi. İnşallah en kısa zamanda o da sinemalarda olur. Haydi. Haydi malum beyler. Haydi bakayım inşallah. Baştaki boz taklatan değil de şu boz yeni uçan yavrulardan. Bu yavru çevirdi bak. Rüzgara karşı uçurduğundan çabuk çevirdi. Rüzgar çabuk çeviriyor kuşları maşallah ha. Hadi boz sen de atla. La bir iyi vur la, iyi vur, ne olacak la? Ha, bunlar belki 3-4 defa, 3-4 gün diyeyim daha doğrusu böyle uçurdum. Rüzgar havalarda iyi oldu. Yerinden kalkmıyordu. Hele ki yavrunun bir tanesi var. Buradan uçuruyordum buraya konuyordu. Oradan uçuruyorum oraya konuyordu. O şekildeydi. Bayağı bir uğraştırıyor. Uğraştırıyordu daha doğrusu. Sonradan sonradan şey etmeye başladı artık. Uçumunu aldı. Yavru kuşu uçurmak biraz sıkıntılı. Şöyle sıkıntılı, yerine indirmek için ilk uçtuğu zamanlar, ilk uçtuğu günler Yavaş yavaş antrenman verilirse böyle bir dakikalık 2 dakikalık uçurarak ondan sonra yerine tam böyle adapte olduktan sonra devamlı uçurabiliyoruz. Neyse dostlarım, bunlar şimdi uça dursun. Damızlıklara bir bakalım şöyle. Şimdi damızlıklara şöyle bir bakalım. Ya benim ay yıldızlar yumurtlamadı halen ya. Bunlara bir vitamin bir şey ayarlamam lazım. Palet yem falan almak istemiyorum. Pek onlardan şu an buğday yiyorlar zaten. Karışık veriyordum. Karışığı da çok saçıyorlar, döküyorlar. Ziyan çok oluyordu. Ondan dolayı şu an sade buğday veriyorum. Hani karışık var yok değil ama saçmaları saçma sapan oluyor. Öyle diyeyim daha doğrusu. Burada da iki tane yavru yeme düşmüş. Yukarıdaki üstteki polislerin yavruları. Bunlar da yeme indi artık. Biraz babaları az bakmış bunlar ama. Polislerin de beyazda ballı dişim de çıkarmış yavruyu. Şükürler olsun. Onun da yavruları çıktı. Bir çift daha çıktı. Zaten bir çift yavrularını geçen hafta, geçen 2-3 gün oluyor. Şey aldım. Diğer uçum kümesini aldım. Altlarını falan temizledim. Bu mağazada satılan kedi kumu var. Ondan seriyorum. Nemi falan alıyor o. İyi oluyor o. Bu tarafta bildiğiniz gibi açmıştım zaten kapıyı zorluyorum. Arap'la beyaz erkek, Arap dişi beyaz erkekle tek yumurtladı. Bunların şimdi bir tane yavruları var altında bu kirlilerin. İnşallah bu biraz daha yavru büyüsün. Ondan sonra bunu uçuracağım. Dede ile eşi normalde eşi eke kuş. 2-3 defa, 4 defa, 5 defa belki 5 çift, 6 çift yavru aldım altından. Ama bu sefer nasıl yaptıysa 2 tane yavru çıkarttı. İkisini de üzerine yata yata öldürmüş yani. Hayvanların üzerine çok yatmış. Basa basa öldürmüş hayvanları. O yavruların iki tanesi de ziyan oldu. Yazık oldu hayvanlara. Burası da böyle. Yavrularımız da indi. <clears throat> Burada da aynı şekilde her zaman tanıttığımız kuşlarımız dostlar. Bunlar da yeni yeme düşen yavrularımız. 10 binliklerden boz. Dumanlı. Bunlara bir yem vereyim. Bunlar yem bekliyor.
Yarın havanın rüzgarlı olmayacağını da kestiremiyorum aslında da. Pek de gelme, gel bakayım, gel bakayım. Hı, gel bakayım. Hadi. Bismillah, hadi in. Hadi kuzular. Gelin bakayım. Gel. Gel. Siz bilirsiniz yani, illa yiyeceksiniz yani. Siz ne diyorsunuz? Alın size şöyle 2-3 tane atayım, fazla değil ha. 2-3 tane atayım yeter olsun. Yerinizi bilin. Adam olun. Bunlar şimdi birazdan bir daha biraz dinlensinler. Allah izin verirse bir daha kaldıracağım. Biraz daha uçsunlar. Bu kuşumuz benim polislerden. Bunlardan Halim Demirci kardeşimde de var. Ondan almıştım ben bu yavruyu. Ve kardeşi içeride zaten. Aynı kuşlar bendekilerle. Yaklaşık bir 6 ay oluyor buna galiba. 6 aylık kuş. Hiç uçurmamıştım bunu. Yeni yeni damızlıklarda yer kalmadığı için bunu uçurmaya aldım yeniden. Şu an taklayı çevirdi Gök. Taklayı çevirdi. İnşallah. Zaten kanadını falan dizmişti. Yeniden sıfırdan başlattık. Yeniden sıfırdan bebe şeklinde başlattık. 6 aylık yavru. Diğerleri 2 haftalık, 3 haftalık ama bu 6 aylık. Bunu yeniden uçuma verdim. Yeni yeni çevirmeye başladı. Ha, ne kadar sürer şeyi, taklayı tamamen böyle oyuna girmesi falan orasını bilmiyorum. Bu da bize bir şey olacak. Ne diyeyim? Tecrübe olacak. Bunu da bakacağız. Öbürü kuş da duramıyor hiç yerinde ya. Sen hele uç bakayım. Bir 10 dakika dinlendiler. Şimdi yeniden bir daha uçurayım. Böyle günde 2-3 defa azar azar uçuruyorum. Yeni uçan yavrular. Ondan dolayı biraz daha hızlı performans almalıyız. Çünkü hafta içi fazla zamanımız olmuyor. Hafta içi uçurduğumuz zaman bir defa uçurmayla kuşları döndürmemiz uzun sürüyor. Hafta sonları bari 2-3 defa uçuruyorum ki kuşların kanatları güçlensin, yavruların kanatları güçlensin, taklayı çevirsin. Hızlı bir şekilde performans alalım kuşlarımızdan. <clears throat> Yürü. Hadi varım, haydi. Hadi beyler. Aa, çevirdi bak gök erkek. İyi iyi iyi. Efendim sana. Aynı Şaban'ın filmindeki mi Hanzo'yu yakalıyorlar da yeniden bebek şeklinde davranacağız buna. Altını bezleyerek falan şey veriyorlar. Aynı onun gibi. Bu da 6 aylık kuş. Aynı yeni uçan yavrularla, yeme düşen yavrularla beraber buna da <laughs> aynı itinazı gösteriyoruz. Aynı şekilde uçurmaya çalışıyoruz. Boz aferin sana. Sen de çevirmeye başladın rüzgarlı havada. Güzel, aferin. Devam edin hele. Hadi beyler. Rüzgara doğru uçuyorlar. Rüzgara karşı. Bu tarafa doğru kanat bırakıyorlar. Kendilerini dinlendiriyorlar. Tekrardan yukarıya doğru. Gök iyi, iyi maşallah gök. Bayağı şey edecek, hızlandırmaya alacak galiba kendini. Hadi beyler. Hadi bakayım. Birer, ikişer, üçer çeviriyor kendini. İyi. Akkuyruk da güzelce çevirmiş. İşlerinde bir yeni çevirmek üzere olan bir şu öndeki boz var. Öndeki boz kaldı. O da inşallah. Haydi mam, sen uçun. Evet, yavrular indi. Damızlık 2-3 tane dişi vardı diğer tarafta. Onlarla beraber <clears throat> yemledim. Şimdi yemlerini yediler. Bunları içeri katacağım. Buradaki yavruları da yemledim. Bunlar da yemini yedi. Teke düşen erkeğimizi bunu burada yemledim. O küçük şeye biraz yem koydum. Bu burada bugün dinlensin. Bugün dinlensin. Birkaç gün böyle rüzgarlı havalarda çok uçtu. Bugün de rüzgar var. Fazla ezmek istemiyorum hayvanı. Ezdikçe hata da verebilir ki veriyorlar. Kuşları çok ezdiğimiz zaman kuşlardan çok hata görüyoruz. Biraz da seyisle alakalı, sadece kuşla değil. <clears throat> Her şeyi biz kuştan bekliyoruz. Biraz da kendimizde aramamız lazım. Bunlar yerine katalım. Ondan sonra Allah'ın izniyle videomuzu sonlandıralım. Haydi geçin bak. Geç. Geç, geç. Geç babalar, geç, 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 geç. Geç kızım. Geç. Geç.
Geç. Hadi. Sen de geç. Efendim ha. Maşallah iyi yediniz. Bir beni yemediğiniz kaldı. Sen zaten çıkacaktın erkek. İyi ettin çıktın oradan. İşin gücün rast gelsin. Beni hiç yormadın. Sen dişlerin içinde nasıl koyayım ben seni? Seni bu tarafa yavruların yerine atayım. Oraya gir. Diğer tarafta teke düşen yavrunun yanına da koymayacağım. Onunla biraz barışık değilsiniz. İkiniz de kızgın olduğunuz için birbirinizi dövüyorsunuz. Geç oğlum. Heh. Sen de orada dur. Çıkmak yok. Dur orada ya. Allah Allah. Ben kapıyı kapatmam veriyorum. Buradan çıkıyor ya. Dur orada biraz. Dur, dur, dur oğlum. Dur, sen ne kadar ürkek bir hayvansın ya. Hiç öyle şeyde davranmam ben. Katlarda davranmam kuşlara gerçi de. Bu hayvan çok ürkek. Çok korkak bir yavru. Neyse. Damızlıklarını, yemlerini, sularını verdim. Bugün bir tane yavrumuz ölmüş. Onu biraz önce damızlıkların altından aldım. Küçük böyle 2 günlük, 3 günlük çıkan bir yavru. Onunla beraber 3 yavru. 2 tanesini diğer taraftaki kuş öldürmüştü. Üzerine çok yatmış galiba. Böyle üzerine basa basa yatmış. Diğerinde 10 binliklerden bir tanesi öldürmüş. 3 tane kaybımız var bugün. Hayırlısı olsun, kısmet. Kısmetimize ne varsa o. Dostlar cümleten Allah'a emanet olun. İzleyen arkadaşlar da işleri güçleri rast gelsin. Beğeni yaparsanız, abone olursanız sevinirim. Cümleten selamünaleyküm. Allah'a emanet olun.